Selam arkadaşlar. Yarın Dogs listeleniyor. Bildiğiniz gibi güzel bir hype var. Ve birçok borsada listelendiği için de güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bu arada da araştırma yaparken Frogs projesine denk geldim. Yeni Telegram botu. Aynı Dogs gibi tamamen. Arayüzü bile aynı. Hani hype varken derim bunu da bir yapalım. Buradan da kazanalım diye düşündüm. Ve sizlere bir video hazırlayayım dedim. Girmek falan zaten çok kolay. Aynı size link atacağım, oradan yine tıklayıp Let's Play diyeceksiniz. Sizin Telegram hesabınızın kaç yıllık olduğuna vesaire bakıyor. Bunlara göre bir ödül veriyor size, coin veriyor. Sonra bunları ekstra ödüllerle, yani görevlerle arttırabiliyoruz. Bakın üç yıllık olduğu için hesap, continue diyorum, dört bin yüz verdi. Gördüğünüz gibi buradan ekstra mesela early user diyor, erken kullanıcı. Direkt bin tane daha bakın aldım. <clears throat> Günlük bir de streak olacak büyük ihtimalle. Sonra size bakın bu kanala katılın, şunu yapın, retweet yapın. Bunları yaptıkça buradan kasacağız. Sonra bakın invite'a güzel ödüller var gerçekten. Hani yapalım, değerlendirelim bence. Erkenden girmişken kasalım. Millet erken girip Dogs'ta altmış yetmiş bin point kastı. Hani sonradan girenler anca yirmi bin falan kasabildi. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın derim arkadaşlar. Girin dursun. Zaten hiçbir şey yapmıyoruz, öyle tıklama falan. O tarz bir şey değil. Çok basit yapması.